Evet, Eşref Rüya'nın çekildiği hana doğru yürüyoruz.
Ablam şöyle söyleyeyim. Şurada tabela var zaten. Oradan girdiniz dümdüz çıkarsınız.
Evet Maral'cığım, Eşref Rüya burada mı çekiliyor şimdi?
Evet.
Büyük yeni han. Pazarları çekiliyormuş arkadaşlar ki insan olmasın diye. Evet, o Eşref Rüya'nın çekildiği hana geldik. Evet, boydan boya çekiyoruz güneş çekimi engellediği için. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, Eşref Rüya'nın çekildiği yerin en üst katındayız. Mekan burası. Şimdi çekim yok. Dediğim gibi pazarları çekiliyor. Şöyle de bir mekan var. Böyle buradan geliyorlar ve film burada başlayıp burada bitiyor. Bay bayın. Hoşçakalın.